Manganez mineralinin faydaları ve kaynakları. Manganez, vücudumuz için hayati öneme sahip olan bir mineraldir. İnsan sağlığı için birçok faydası bulunan manganez, enerji üretiminden bağışıklık sisteminin desteklenmesine kadar çeşitli işlevleri yerine getirir. Aynı zamanda birçok enzimin yapısında yer alarak vücuttaki kimyasal reaksiyonları düzenler. Peki, manganez hangi yiyeceklerde bulunur ve sağlığımız üzerindeki etkileri nelerdir? Manganezin faydaları. Enerji üretimi, manganez, vücutta enerji üretimine yardımcı olur. Mitokondri adı verilen hücre içi yapılarında enerji üretim sürecini destekler ve metabolizmayı düzenler. Böylece enerji seviyelerini yükselterek günlük aktivitelerimizi yerine getirmemize yardımcı olur. Antioksidan etki, manganez, antioksidan özelliklere sahiptir. Serbest radikallerin neden olduğu hücresel hasara karşı savaşır ve hücrelerin oksidatif stresten korunmasına yardımcı olur. Bu da yaşlanma sürecini yavaşlatır ve kronik hastalıkların riskini azaltır. Bağışıklık sistemi, manganez, bağışıklık sisteminin sağlıklı işleyişini destekler. Bağışıklık hücrelerinin üretimini ve aktivitesini artırarak enfeksiyonlara ve hastalıklara karşı koruma sağlar. Aynı zamanda iltihaplanma sürecini düzenler ve iyileşme sürecini hızlandırır. Kemik sağlığı, manganez, kemiklerin sağlıklı oluşumunda önemli bir rol oynar. Kolajen ve kemik mineral yoğunluğunun artmasına yardımcı olarak kemiklerin güçlenmesini sağlar. Bu da osteoporoz gibi kemik hastalıklarının riskini azaltır. Kıkırdak sağlığı, manganez, kıkırdak dokusunun yapısını korur ve kıkırdakların daha sağlıklı olmasını sağlar. Osteoartrit gibi kıkırdak hastalıklarının oluşumunu önleyebilir veya ilerlemesini yavaşlatabilir. Manganez bulunan yiyecekler. Manganez, çeşitli besinlerde doğal olarak bulunur. İşte manganez açısından zengin olan bazı yiyecekler. Fındık ve tohumlar, kabak çekirdeği, ayçiçeği çekirdeği, badem, ceviz ve fıstık gibi fındık ve tohumlar manganez bakımından zengindir. Tam tahıllar, yulaf ezmesi, kahverengi pirinç, kepekli ekmek ve tam buğday unu gibi tam tahıllı ürünler manganez içerir. Baklagiller, mercimek, nohut, fasulye ve bezelye gibi baklagiller manganez kaynağıdır. Yeşil sebzeler, ıspanak, pazı, brokoli ve marul gibi yeşil yapraklı sebzeler manganez içerir. Deniz ürünleri, karides, istiridye ve somon gibi deniz ürünleri manganez açısından zengin kaynaklardır. Manganez, vücudumuzun sağlıklı bir şekilde çalışması için önemli bir mineraldir.
Düzenli bir beslenme programında manganez bakımından zengin yiyeceklere yer vermek, bu mineralin yeterli alımını sağlamak için önemlidir. Ancak aşırı manganez alımı da zararlı olabilir, bu nedenle dengeli bir beslenme önemlidir. Eğer sağlık sorunları yaşıyorsanız veya takviye almayı düşünüyorsanız, bir sağlık uzmanına danışmanızda fayda vardır.